Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Sizler için iki tane çok güzel kitap seti hazırladım. Öncelikle bu setleri tanıtacağım. Sonrasında da bu setleri nasıl elde edebileceğinizi anlatacağım. Birinci sette Esen Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası, Esen Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası var. Yine Full Matematik Full Yayınlarından TYT Matematik Soru Bankası var. Yargı Lemma Yayınlarından TYT AYT Geometri Soru Bankası ve TYT Matematik Geometri Soru Bankası olmak üzere birinci setimizde 5 tane çok değerli kitaplarımız var. Yine ikinci setimizde ise yine bakın Bilfen Yayınlarından TYT Matematik Soru Bankası, Kanıt Yayınlarından TYT Matematik Soru Bankası, Lider Plus Yayınlarından TYT AYT Geometri Ders Anlatım Föyleri 54 tane föyden oluşuyor. Yine AYT Sınav Yayınlarından AYT Modül Matematik Soru Bankası, yine bu da fasiküllerden oluşuyor. Bu şekliyle iki tane size set hazırladım. Bu setleri birer arkadaşınız, birer kişi elde edecekler. Bunu nasıl yapacağınızı şimdi anlatacağım. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: birinci olarak YouTube İdeal Hoca Akademi kanalıma abone olmak. İkincisi YouTube İdeal Hoca kanalıma abone olmak. İki tane kanalımız var biliyorsunuz ki. İdeal Hoca Akademi kanalımız diğer derslerin de bulundu. Sadece matematik değil. Şu an için İngilizce ve tarih derslerimiz var. Yakın zamanda fizik dersi gelecek. Yine diğer branşlarla ilgili öğretmen arkadaşlarla da çalışmalarımız devam ediyor. Sadece matematik videoları yayınladığım şu an için İdeal Hoca kanalım var. Bu iki kanala da abone olmak şartlarımızın ilk ikisi. Daha sonra Facebook'ta idealhocaakademi.fan sayfamız var. Burayı takip etmek. Yine Instagram'da idealhoca45 adıyla hesabımı takip etmek. Bunları yaptıktan sonra da bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bu yorum ne olabilir? Katıldım diyebilirsiniz. Ya da siz kendinize göre güzel yorumlar yazabilirsiniz. Bir de notumuz var. Çekilişimiz 2 Haziran Salı günü saat 17.00'da yorum yapanlar arasından çoklu yorumlar tek sayılmak şartıyla, bu önemli. Birçok yorum yapmanıza gerek yok. Tek bir yorum sayılacak çünkü tüm yorumlarınız. İki set için birer asil birer de yedek talihli belirleyeceğiz. Yani iki ayrı kişiye gidecek setlerimiz. Aynı kişi iki seti de alamıyor. Sonuçlarımız da aynı gün saat 19.00'da yine bir video ile YouTube kanallarımdan duyuracağım. Yine diğer Instagram'dan ve Facebook fan sayfamdan, sosyal medya hesaplarım üzerinden de duyuracağım. İnşallah ihtiyacı olan birilerine gider. Hayırlı olsun diyorum.